Seçim sonrası Halkların Demokratik Partisi yargı kıskacında olmaya devam ediyor. HDP'nin Patnos Belediyesi eş başkanları gözaltına alındı.
Değerli basın emekçileri ve değerli Patnos halkımız.
Halkların Demokratik Partisi'ne yönelik operasyonlar sürüyor. Ağrı'nın Patnos ilçesi belediye eş başkanları gözaltına alındı. Eş başkanlar Müşerref Geçer ve Emrah Kılıç'la belediyenin İnsan Kaynakları Müdürü Uğur Laçin evine yapılan baskınla gözaltına alındı. Belediye eş başkanları İlçe Emniyet Müdürlüğü'ne götürüldü.
Halkımız bizleri sahiplenerek büyük bir oy farkıyla bizleri seçtiler.
Belediye eş başkanlarına yönelik operasyona HDP'den de açıklama geldi. Halkların Demokratik Partisi operasyonları Kürt düşmanlığı olarak yorumladı.
Bu saldırılar kayyımlar eliyle gerçekleştirilen yolsuzluk ve usulsüzlükleri onaylayan politikaların yeni dönemde de sürdürüleceğinin göstergesidir. Kürt ve kadın düşmanlığına devam etme yöntemlerinin bir üst aşamaya geçilmesidir.
Belediye eş başkanlarının serbest bırakılması istendi.
Eş başkanlık ve eşit temsiliyet ilkelerimizle irademize sahip çıkmaktan bir adım daha geri durmayacağız. Gözaltına alınan belediye eş başkanlarımız ve belediye çalışan arkadaşlarımız derhal serbest bırakılmalıdır. Halk iradesini gasp etme politikalarınıza karşı sonuna kadar mücadele edeceğiz.